Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte home gym'im ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gene bir home gym videosu çekiyorum. Gene değil aslında, ilk defa çekiyorum ama normalde şöyle arkadaşlar, benim oda vlogumu zaten biliyorsunuz, şuraya koyalım. Normalde böyle 2-3 tane dümenden ağırlıklar vesaire bir şeyler vardı. Şu anda işte arkamda zaten oturmuş olduğum şey bench. Bench'tir işte, birazcık daha ağırlıktır mağırlıktır, bu tarzda bir şeyler geldi. Ben de aklıma bir fikir geldi. Dedim ki neden home gym videosu çekmiyorum? Yalnız iyi duruyor lan. Yani şöyle de bir şey var. Ben zaten spor salonuna gittiğim için home gym'de tabii ki de antrenman yapmıyorum ama odamın belirli bir köşesinde böyle bir şey olması. Mesaj geldi. Bak hala geliyor. Dediğim gibi ben zaten aktif olarak spor salonuna giden bir insanım ama odamın böyle bir köşesinde home gym olması benim çok hoşuma gidiyor. Böyle yapmasam bile görünüş olarak hoşuma gidiyor, öyle söyleyeyim. Hazırsanız geçelim, sizi alalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ananın ama. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada böyle dumbbell'lar vesaire var. Dumbbell. Burada böyle işte strapler, ne bileyim bileklikler vesaire var. Bench var. Şurada bir tane demirden Z var. Şurada işte demirden Z bar var. Şurada plastikten var. Şurada ise birkaç tane daha ağırlık dumbbell var. Burada da aynı şekilde şu ikisi ayarlanabilir ağırlık. Şu da ayarlanabilir. Şu ikisi zaten sabit kilo. Burada leg extension diyelim buna. <laughs> Leg extension makinesi gibi var. Burada bir direnç lastiği var. Allah belasını versin. Keşke onu almasaydım. O bilek güreşçileri içinmiş arkadaşlar. Ben gidip salak gibi onu aldım. O yanlış yani. Şunu da söyleyeyim. Şöyle de bir şey var. Bak ışık gitti. Vallahi kıracağım. Ben bu home gym'den arkadaşlar bir iki tane daha video çıkartmayı düşünüyorum. Aklımda antrenman programı olsun işte. Ne bileyim. Home gym'de yapılabilecek işte hareketler olsun. Bunlar vesaire var. Videonun en sonunda ise bir form videosu çekmek istiyorum. Formumu çekmek istiyorum. Önceki videodaki formu bile karşılaştırmak için. Zaten birkaç tane fotoğrafım var ama olsun arkadaşlar. Niye YouTube'a yansıtmıyoruz bunları? O kadar yapıyoruz yani. Haftanın 5 günü ağırlık antrenmanı yapıyorum. Bırakın da bunu göstereyim ya.
Tabii efendim.
Hani şöyle, ben shoulder press'i sürekli mesela oturarak yapan bir insan olduğum için ki sırtımı hani bir yere verebiliyor olmam lazım. Ama maalesef ki bu bench'te öyle bir özellik yok. Keşke olsa, birazcık böyle 90 derece değil de hani bir 85-80 falan olsa keşke, çok daha iyi olur. Yani alacaksanız aklınıza bulunsun. Bir de tam üst göğüse ben vurduğunu düşünmüyorum şahsen. Bence ortaya falan vuruyor. Incline'ı çünkü aşırı derecede vermiyor. Mesela salonlarda vesaire kaç derecedir bu? 45 derecede ben çalışıyorumdur büyük ihtimalle ben.
Bunda o 45 dereceliği yakalayamıyorsun. 35 falandır yani tahmini. Yani o aynen 35 falandır. Belki daha da az bile olabilir, bilmiyorum. O yüzden hani böyle bir bench almak yerine bence daha iyi bir bench alın. Hani şey olmasın. Barı taktığınız yer olmasın gerekirse. Gidip onun iskeletini ayrı alın. Hani eğer ki bir home gym kurmak istiyorsanız ki bu bir tane daha bench alıp buraya işte makaralar vesaire kablo istasyonu tarzında kurup hani bir home gym daha da home gym'imi daha da geliştirmeyi düşünüyorum. Burada antrenman yapmıyor olsam bile dediğim gibi hoşuma gidiyor. Hobi gibi bir şey yani. Dediğim gibi bu bench'i almak yerine ha neyi güzel, leg extension var mesela. O çok iyi bence ama bilmiyorum ya. Sadece hani bir tane leg extension için de ne kadardı? 2000'lerde falan da 2000 lira falan da 2500 falan. Hani 2500 sadece tek bir leg extension için değer mi bilemiyorum. Birkaç set değil arkadaşlar. Bir 3-4 tekrar atıp bırakacağım. Zaten 40 kilo ısınmaya gerek yok. Ya arkadaşlar şöyle söyleyeyim bakın. Bunun alışı da çok zor. Dur, yatarak konuştuğum için beni ciddiye alamıyor olabilirsiniz ama boş ver. Bakın mesela ellerimi tam şuradan şey yapamıyorum, kavrayamıyorum. Eğer ki Trendyol'da satılan o işte kumdan ağırlık setleri var ya, onu alıyorsanız ve gelip bu bench'i alıyorsanız kullanımı çok zor. Gidip barı uzun almanız daha mantıklı olur. Hani öyle bir tavsiye vermek istedim. Bar çünkü bakın tam hani elimi koymam gereken yere şey geliyor. Demir geldiği için elim o araya sığmıyor. Tabii hani birazcık zorla sığdıracağız gibi bir şey. Öbür türlü şuradan tuttuğumda ise belki de şuralardan tutarsam da full triceps'e vuruyor yani. Close grip bench press'e dönmüş oluyor hareket. Hiçbir türlü göğüs aktivasyonu olmuyor diyebilirim. O kadar az oluyor yani. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Tabii bunu ağır kilolarda yapmanın imkanı yok da. Ana Yo, ben niye zor oldum? Ya bunun salak saçma kilitleri var arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Böyle göğsünüze koyup tabii bunu ağır kilolarda yaparsanız göğüs kafesinizi yaratar. Böyle alabilirsiniz. Geri takarken de elim buraya geleceği için maalesef ki takması daha da zor. Ama bench üstümde kaldı.
Yani eğer ki dediğim gibi benim şahsi görüşüm şu şekilde. Bu home gym kurmak istiyorsanız ve bu işi en ucuz şekilde yapmak istiyorsanız da almanız gereken şeyler bence şunlar. Mesela bir tane iskelet alabilirsiniz. Kesinlikle onu zaten yapmak zorundasınız. Çünkü squat olsun, bench press olsun, overhead press olsun, barı normal asmak olsun, o kesinlikle gerekli bence. Onu aldın abicim. Ağırlıkları zaten saymama bile gerek yok. Ağırlığı zaten alacağım. Ayarlanabilir ağırlık. Gidip de sabit kilo şöyle <laughs> böyle kumdan ağırlıklar almayın arkadaşlar. Bunlarla vücut çok zor gelişiyor. Gelişemez demiyorum bak, çok zor. Kola bak. Ben bu kolu arkadaşlar şey yapıyordum. O ağırlıklarla yaptım diyebilirim aslında. Öyle bir gerçek var şimdi. Nasıl yapıyordum işte 15 dakika falan hiç durmadan, ağırlığı hiç bırakmadan. Tabii o kardiyoya dönüyor belli bir yerden sonra ama çok saçma bir şey ama gelişiyor yani. Ama hiç böyle salak saçma şeylerle uğraşmayın. Boş verin gidin. Bak alınacak şeyler söylüyorum, sesime bir şey oldu. <clears throat> Bir tane iskelet, bir tane bench, ağırlıklar zaten mecburi. Uzun bar ama gidip mesela 2 metrelik falan barlardan alın. Trendyol'da var. 2 metre ve 2 metreden daha uzun olanları var. Mesela bak benim şu bar, bu tabii 2 metre değil de hani kaçtır abi? Kaçtır lan bu bilmiyorum. Yana koyalım abi işte aynı bunun gibi, sadece bunun daha da uzunları ve düz olanları var. Hani ondan alın. Başlangıç seviyesi bir insan için bence bir 100 kilo yeter. Alınması gerekenler abicim, sayıyorum baştan aşağı. Direnç lastiği, barfix, kesinlikle barfix alın. Kapıya mapıya duvara bir yere asın. Sırtı çünkü evde çok da çalışamıyorsunuz maalesef ki. Tabi direnç lastiği de olduğunda işte tek kolla çekiş vesaire bir şeyler daha yapılabilir, o sorun değil. Bench, iskelet, ağırlıklar, direnç lastiği, barfix veyahut da direnç lastiği yerine ne olabilir? Hani birazcık daha böyle profesyonel olsun diyorsanız işte makara almak bence daha mantıklı. Makaralı bir sistem kurmak. Mesela şey evlere gerçi o ayarlanabilir makarayı kuramıyorsunuz maalesef. Keşke öyle olsa da. Ne yapılabilir? İki tane evin mesela şöyle bir duvar belirleyin abi. Duvarın iki tane üstüne iki tane de altına makara takacaksınız. Ayrı ayrı dört tane makara olacak. Mesela cable lateral, işte cable front raise, cable biceps curl falan atarken abi alttakini kullanacaksınız. Cable crossover atarken ikisini de kullanırsınız. Veyahut da işte triceps push down atarken yukarıdakinden aşağıya doğru böyle basarsınız. Tek kolla falan işte. Onun dışında yukarıdakilerine atılır. Face pull atılabilir.
Başka yani altta olanıyla böyle single arm cable row. Gerçi yukarıdan da çekiş yapılabilir öyle aynı. Hani her şey yapılabilir aslında. 4 tane makara kurmak direktmen aslında sizin evinizi salona dönüştürüyor. Arka omuz için mesela yukarıdan olan da şöyle yana doğru falan. Her türlü yani avantajlı dediğim gibi. Ha, ama aynı şeyi direnç lastiği de görür. Ama direnç lastiği sabit bir kilo olduğu için ben şahsen çok da bilmiyorum ya. Tam şimdi net de bilgi vermeyeyim de. Yani pardon, kesin emin olamadığım bir konuda bilgi vermek de istemiyorum ama ben şahsen makarayı daha çok seviyorum direnç lastiğine göre. Gerek yok yani. Ama bütçeniz kısıtlıysa kesinlikle direnç lastiği. Yani diyeceklerim bu kadar işte. Bunları alırsınız abicim. Güzel bir home gym kurarsınız. Antrenman programı istiyorsanız da veyahut da işte evde home gym'im var mesela. Triceps için, biceps için, göğüs için hareket bulamıyorum diyorsanız da yarınki atacağım videoyu izleyin arkadaşlar. Diğer videoda bunun ile ilgili konuşacağım kesinlikle. Bir form çekelim mi ya? Bir form videosu çok istiyorum. Hadi gelin bir çekelim içeride. Bu odanın ışığı değil de içeriki odanın ışığı daha güzel. Orada çekeceğim. Arkadaşlar şöyle göğüs kaslarını oynatayım mı? İnşallah ileride o da olur. Gerçi şu anda da oluyor gibi hafif. Bakayım mı? Abi hep poz veresim geliyor. <laughs> Kamera görünce otomatik bir şey şu anda. Her neyse, bir de pumpsız halim var. Pumplı halim daha da iyi. Saçım bayağı bir kötü tabi. Sabahın 8 kaç saat? 9.30 olmuş ananı avradını. Tabi pumpsız olduğum için birazcık daha bir küçük görüntü var. Birazcık daha böyle pump falan alsam var ya daha da güzel olur ama neyse. Hadi home gym'e girip şimdi odaya yani gideyim şey yapayım, pump alıp geleyim falan.
Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.